Kur'an tüm insanlığın hidayeti için indirilmiş olduğu halde neden nazil olduğu Arap bölgesinin yerel ve ulusal unsurlarına çok yer verir? Hayır, Kur'an-ı Kerim'de Araplara hitap yok ki. Yani Kur'an o bölgeye indiği için öncelikle o bölge insanına hitap ediyor haliyle. Peygamberimiz orada doğmuş, orada yaşamış, ne yapsın? Kur'an da o topluma öncelikle onlara hitap ediyor ama Kur'an asla sadece onlara hitap etmiyor. Kur'an'da hiç var mı öyle bir ayet, ey Araplar diye duydunuz mu öyle bir şey? Ey iman edenler, ey kafirler, ey münafıklar, ey insanlar. Kur'an hep böyle hitap eder. Ama o bölgenin insanlarının da başından geçen bir takım olaylar var. Peygamberimiz onların arasında yaşıyor. Onlar bir takım şeyler soruyorlar. O yüzden Kur'an-ı Kerim o meselelere de temas ediyor. O meseleler tüm insanlık için de gerekli meselelerdir zaten.